Hani bu çimenlik alandan ne yapacağız anlamadım.
Sabret, çok sürprizli bir şey olacak.
Bu göz topu gezegende ne sürprizler çıkar bilmiyorum. Şimdi de bu çimenlikte ne olur anlayamıyorum.
<laughs> İşte bir tane geliyor.
Oo.
Ona üflemek ister misin?
Nasıl üfleyeyim? Burnumun dibinde.
Yavaş. Bak beni şimdi iyi izle.
Vay canına. Yani bunu nasıl yaptın ya?
Üfleyerek. Bunlar ışıktan böcekler. Her karanlıkta burada ışık saçarlar. Şuna bak şimdi.
<laughs>
Ve bunu yaparken çok hoşuna gider. Üstelik mücadeleyi tamamlamak için buralarda hem koşuşturma hem spor yapılmalıdır. Koşarken de eğlenmelisin.
Vay be. Ah, şunu izle. Oo.
Koşuşturma zamanı. Hadi Mehmet gel.
Beni bekle. Vay be. İlk kez kuyruk kuyruğa sarılan bir dinozor görüyorum benimle.
<laughs> Evet. Hem biliyor musun? Ben küçüklüğümde hep böyle ışıklı yanan böcekler görmek isterdim. Ama artık gördüm. Seninle birlikte Mehmet.
Sen var ya bu göz topun en iyi bir dinozorusun. Üstelik o sıçramalar, böyle zıplamalar nasıl bir şeydi ya?
Bir sürü böcek çıkardım sana. En güzel sürprizim de buydu. Kötüleri yenip mücadeleyi kazanmamız için hala bir fırsatımız daha var.
Patron, yeni planınız hazır mı?
Öyle hazır ki inanamazsın.
Nedir?
Yeni planımızın adı Büyük Mücadele. Şu göz topu şehrine baskın yapacağız. Büyük baskın. Üstelik benim yeni yaptığım böyle bombalı silahlarla.
Bombalı silah ha. Ben de öyle buluşlar yaparım.
Evet tabii Mahmut da. O da bize teknolojik şeyler yapabilir.
Evet. Bize en yardımcı olan kişiler sizlersiniz. Patron ve Sanford.
Bak iyice patronlaştın sen ha. Bence seni kötülük patronu yapmalıyız.
O konuda patron olmak istemem ama en iyi siz patronsunuz. Görünüşe kadarıyla bu dinozor takımı hala bizi yenmek istiyorlar. Üstelik kendilerine boş vakit ayırmak için bütün günlerini çok iyiye kullanmak istiyorlar. Ta ki o göz topu güçleriyle enerji alana kadar. Ama artık hüküm yapmak gerek. Bu büyük mücadeleyi böyle yapacağız.
Evet, size ben planlar uygulayacağım.
Evet patron, biliyoruz.
Üstelik o dinozor takımının birkaçı tam bir gerizekalı. Üstelik daha bu gezegende daha ne kuş beyinliler çıkabilir ki? Üstelik konuşan arabalar da çok garip.
Zaten bu gezegende gerçek hayatta zaten konuşan arabalar var.
Var da iyi de zamanımızı tüketmeyelim. Hadi gidelim çabuk çabuk.
Var ya ben bu Mahmut'u çok sevdim. Böyle iki ayak üstünde yürüyebilen en teknolojik bir arabasın.
Araba değilim ki. Yanlış söylediniz.
Ah evet, bir dinozorsun evet.
Sen var ya en iyi bir dinozorsun be Henry.
Teşekkürler. Gene ne oluyor orada?
Kötüler yine geldi, kaçın. Olamaz. Aa!
Ya yine mi kötüler geldi? Bunların ellerinden kurtulamayacak mıyım ben?
Dinozor takımı nerede kaldı?
Bir sürpriz gösterecektim Mehmet'e. Umarım bir şey olmamışlardır onlara. Hadi yürü. Yeğenime bir şey olsun istemiyorum.
Evet.
Bağırmalar çağırmalar da var bir de. Ah! Kaçın!
Kötüler şehre baskın yaptılar.
Gene bağırmalar çağırmalar var. Mücadeleye başladığımızdan beri çıldırdılar bunlar Henry. Gitsek iyi olacak.
Evet, gene o kötüleri pataklamamız gerek. Eğer var ya, onlar buradan defolup gitmezlerse yapacağımı bilirim ben.
Mehmet, Henry.
Çocuklar iyi misiniz?
İyiyiz, ne oldu? Kötülerin sinyalini bulabildiniz mi bari? Bulduk. O tarafta. Bu iş sandığımızdan da kritik Henry. Hadi yürü. Gidiyoruz. Umarım yine bir aksilik çıkmaz.
Çıktı zaten, çıktı. Daha ne kadar başımıza bela olacaklar. <laughs> İşte.
Alın bakalım sizi ucubeler. Ne kadar da çok kötüsünüz. Anneniz babanız yok mu buradan kaçasınız?
Göz topu güçlerinin nerede olduğunu söyleyin. Yoksa hemen de sizi pataklarız.
Ben onun sinyalini bulmasını bilirim.
Hey, yine mi siz? Elinizden niye kurtulamıyoruz ona bakalım.
Yine siz dinozor takımı. Sizin elinizden niye kurtulamıyorum ben?
Bizden daha güçlüler. Üstelik daha da fazla spor yapıp daha da fazla güçlü oluyorlar.
İşte tahmin ediyorum ki bunlar çimenlik alanda spor yapmışlardır.
Kes sesini. Hem bundan sana ne Mahmut, sana ne?
Bana kimse sana ne diyemez. Saman yiyin. Ha!
Dövüş ha, haddini bildir o zaman.
Ha! Bir Mahmut'u yenmeniz için daha da 10 kata artmanız lazım. Yoksa bu kadar güçsüz olamazsınız.
Şimdi sıra bende.
Ateş!
Henry, sen Ford ile Mahmut'un icabına bak. Ben de Jackson'ın icabına bakacağım.
Merak etme Mehmet, o iş bende. Bakalım bu şehirde büyük mücadele size neyinizi yetiyor, onu öğrenmek istiyorum. İyice çaresiz ve berbat halde olurdunuz. Ama şimdi saldıracağım. Ben de alev püskürteceğim.
Ben de bunu yapabilirim. Al. Neyinize yararsınız be? Biz de saldıralım. Hadi Volkswagen. Onlar kendilerine bir takım kuramamışlardı futbolda. Biz de kazandık. Ha, 3 kişiye karşı çok kişi. Hadi oyalanacak vaktimiz yok.
Bir işi becersene ya. Seni salak niye çarptın bana? Aa,
Siz bizim icabımıza bakarken siz kendi icabınıza bakın. Bakın ne tuhaf şeylerle biz aşağılamalarla ilgili.
Öyle mi? O kadar bir bencillik olsaydı tam hepinizden kuş beyni salaklar olurdu. Üstelik tam bir manyaksınız. Beyniniz ceyizi atıyor be. Ha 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 ha.
Ne Mehmet'in arkadaşları? Ne biçimsiniz?
Evet, ne oldu bakayım Ford? Gücüne mi gitti? Neye yetebileceksin onu merak ediyorum.
Sizden ben 10 kat daha iyiyim. 10 kat daha güçlüyüm. 1000 kattan da önemli. Üstelik sizden 1000 kat daha güçlüyüz. O göz topu güçlerini hele ele geçirelim. Siz o zaman Trappist bir güneş sistemin sonunu görürsünüz.
Bizim sonumuzu getirecek kadar güçlü olamazsın.
Ha, güçlü olamam tabii. Benimle racon keserken iyiydi hani. Bize laf sokmak, racon kesmek bu ne aptallık bir şey.
Asıl sen kendin ne aptallık olduğunu kendin düşünürsün. Hadi.
Ah!
Bu iş burada bitecek. Şimdi! Yeter bu kadar aptallık.
Gel buraya Mahmut.
Ah, yapma artık. Başım döndü.
Ha bir de senin kafanı döndüreyim. Aa,
Oo! Yapma, kes şunu be. Hayır.
Bal gibi de evet.
Aa!
Savunun bakalım en büyük şampiyonunuz Mehmet geliyor.
Ya hayır.
Eli Mahmut'umu patakladın.
Sakatlamış olabilir geri zekalı.
Ne oldu sizin kemikleriniz neyinize yarıyor ha? Kemiklerinizin hepsini lime lime ederdim ben. Ben bir yaratık olsaydım.
O ne zıplayıştı be Mehmet. İlk önce havadan sonra hop tekmeyle aşağı. Vay be, sen bir harikasın Mehmet.
Üstelik senden de bir gelecek var. Ben o kadar şanslıyım ki bir Mehmet arkadaşım olduğuna.
Evet, o kadar şanslısın ki biz de şanslıyız.
Bizim arkadaşımız olduğun için. Evet, parlak bir geleceğiniz olduğunu biliyorum.
Kemiklerim acıdı. Aa!
Hadi götürelim şunu. Size göstereceğim dinozor takımı. Bir gün gene büyük mücadelelerde görüşeceğiz.
Bu nasıl bir mücadeleydi be? Büyük bir mücadeleyi tamamladılar.
Bizi de sayın tabi.
En sevdiğim hayranlar onlar benim. Var ya, bunlara bayılıyorum. En sevdiklerimden bir takım bunlar. Çok teşekkürler. <laughs>
Var ya, bu Mehmet en iyi bir arkadaşım. Çok seviyorum ya ben onu. <laughs> Üstelik onda öyle havada uçmalar ve aşağı tekmeler geleceği var onda. Büyük bir mucize.
Ama daha bitmedi bu mücadele. Bekleyin, daha ne kadar şeylerle karşılaşacaksınız. Evet, onlardan ne kadar daha gerizekalılık çıkarsa biz de onlara racon keseriz. Ne dersiniz?
Üstelik benim laboratuvarımda daha geliştirdiğim bir sürü ateş etme silahları var. Gelin size bir gün göstereyim. Bak yeğenim, sende mucize var, mucize.
Benim gözümden hiç kaçmaz. Bunda %100 performanslık var.
Evet. O kadar performanslık var ki. Görende 40 yılda bir tanrı bilir. Üstelik bu gezegende kim bilir daha ne kadar şeyler olabilir. Üstelik normal hayatımıza geri dönsek kötülük hiç olmaz. Kim aç bakalım?
Haydi yemeğe! Woohoo! Her günün sonu böyle yemekleri severim.
Ne yapıyoruz?
Bir gün sonra çocuk yumurta.
Dur bekle.
Ya, benden önce kazanamazsınız.
Durun, beni de bekleyin. <laughs> Bunlardan hayranım ya. Bir dinozorların kemiklerine bir şey olmaz diyordunuz. Ne oldu şimdi? Nazarlarınız mı tuttu?
Benim hala acıyor şu anda.
Merak etme, birkaç saate düzelecek. Ben o dinozor takımına ne yapacağımı biliyorum.
Bizim kabahatimiz yok ki zaten, onlarda var. Ne yapacağınızı öyle merak ediyorum ki.
Ha, üstelik onlara bir salaklık yapsanız cidden bunun bir çözümü olabilir mi?
Çözümünü sen kendin bul o zaman. Bize ne kadar buluşlar gösteriyorsan öyle yapmalısın.
Üstelik bunları bilen de iki ayaklı dinozor bilir. Ve sıra sana gelince Ford, bize ne kadar duruma düşürdüğün gibi parçalarını ayırmam gerekse bile seni de o Mahmut'u da sizin buluşlarınıza bayılıyorum tabi.
Ah, daha ne yapabiliriz ki? Ben emekli mi olsam?
Ah, beni delirtmeyin be. Bu sefer daha ne kadar delilik çıkarsa ortamıza vazgeçmeyeceğim. Üstelik sizin gibi bir şeyle olmaz işte. O kadar tehlikeli şeyleri yapmayınızı istemiyorum.
Patron, acaba ben Ford ile emekli mi olsam?
Emekli ha! Ancak sen yaşlılıkta emekli olursun. Ben daha gencecik yaştayım. Görmüyor musun? Üstelik kim daha gerizekalı, kim daha kuş beyinliymiş onu göreceksiniz.
Ben gerçekten pes edip emekli olmak istiyorum. İmzamı verir misiniz?
Yeter, sus! Patronu tekrar delirttin işte.
Eyvah eyvah. Aa, aa, pf.
Seni bir gün elime geçireyim de görürsün Mahmut!